Bazı zamanlarda yani gerçekten zor oluyor.
Anlıyorum, çok iyi anlıyorum sizi. Ama tabii bu durumlarda asıl <laughs> çok da sevimli maşallah.
Ya, yavaş yavaş. Öyledir, öyledir.
<laughs> Efendim, Eda ile Kek Molası'na hoş geldiniz. Bugün muhteşem örnek bir baba karşımızda. Sevgili Cenk Baba, hoş geldiniz.
Evet, ben hatta kek molası deyince yahu dedim çocuğum bizi kek diye mi çağırıyorlar acaba diye öyle <laughs> gülüştük.
Evde de hep böyle gülüşüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Gülüşüyoruz tabii, bir aile olarak mutluluk çok önemli.
Mimikten çok belli.
Beraber gülüşmek, beraber vakit geçirmek çok şey.
Evet, yine orada bir şeyler karıştırıyor.
Yavaş yavrum, yavaş, yavaş.
O yalnız bizim stüdyonun, yani umarım değildir.
O bir şey değil, değil mi?
Umarım bir şey değildir.
Tamam, koy yerine koy, tamam ya.
Neyse. Evde de böyle gördüğü her şeyi bu ne, bu ne falan diye sorduğu oluyor mu?
Çok, çok devamlı bir şeyler yapmak için bir atak halinde ve devamlı ben şimdi şöyle yapsam, şimdi bunu yapsam diye.
Acaba hiperaktivite kontrolü yaptırdınız mı? Yani kendisi hiperaktiflik var mı? Öyle bir şey, öyle bir teşhis kondu mu?
Her çocuk hiperaktiftir.
Öyle mi?
Yani tabii ki ve bu onların doğasında var. Daha sonra biz onları kendi tornamızdan geçirerek öyle bezmiş, böyle hayattan bezmiş bir hale getiriyoruz ama bizde kesinlikle öyle bir durum söz konusu değildir.
Kısıtlıyoruz. Kalıpların, çerçevelerin içerisine sokmuyorsunuz yavruyu.
Sokmuyoruz. Tabii sadece fotoğraflarımızı.
<laughs> Peki üstadım, şimdi bu sevgili modern babalık nasıl olmalı?
Evet.
Çünkü biz yetişirken genellikle baba tokadı dediğimiz bir takım olgular vardı ve bizi affedersiniz bir yarış atı gibi yetiştirdiler.
Evet.
Öyle işte bir hayata hazırlama bağlamında.
Tabii.
Siz nasıl hazırlıyorsunuz hayata?
Şimdi biz öyle yetiştirildiğimiz için yani daha kendimizin ne olduğunu
Evet, oyna tabii, oyna.
bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet, bir şey. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz daha ne olduğumuzun farkına varmadan daha
Bir şeyler devirdi de o yüzden baktım.
üniversiteye hazırlandığımız ve zorla at yarışına sokulur gibi hadi bakalım üniversiteni seç falan olduğu için ben öyle olmamasına karar vermiştim ta o zaman.
Evet. Gayret göster.
O yüzden şimdi dedim ki yani sen liseyi bitirmene yakın ne olacağına, mesleğin ne olur falan filan ona bir karar ver. Üniversiteye dedim seni öyle sokacağım.
Peki şu an üniversite yaşını geçmiş gibi görünüyor. Yani kaç yaşında kendisi?
21.
Ha, daha küçük mü yani? Küçük mü sayılır?
Küçük meslekleri deniyoruz. Geçen gün işte arabadayken ya dedi ben arabaların camlarını mı silsem falan dedi. Dedim dene dedim. Hemen bizim otoparka gittik. Orada arabanın camını sildi. Yok dedi bu iş.
Işıklarda cam silme gibi bir meslek edinme.
Işıklarda henüz sildirmedim yani otoparkta sildirdim.
Ha, duran araba.
Ben dedi bu bana gelmez dedi. Ben istemiyorum dedi. Dedim dur bakalım daha 5 dakika sildim falan. Yok dedi. İyi dedim gerisini ben sildim.
Ama çünkü <laughs> tebrik ediyorum ama orada tabii para, arabalar otoparkta olduğu için para alacağı bir merci yakalayamamıştır.
Hı hı.
Yani bir karşılık, yaptığı işin bir karşılığını alma zevkini kendisine yaşatmadınız mı?
Şimdi illaki bakın her şeyin karşılıklı olması gerektiğini de bu bize zorla öğretildi.
Her şey karşılıklıdır diye bir atasözümüz vardır.
Bakın siz de diyorsunuz. Şimdi bunu biz de çocuklara zorla öğretemeyiz. Karşılıksız olarak bazı şeyler yapsın.
Evladım. <laughs> Ne diyorsun?
Evladım demiyoruz. Yapma çocuğum.
Pardon.
Yapma canım benim. Canım benim.
Çok da sevimli baş.
Ayakta yeme.
Bizim ekibin pizzasını yiyor.
Oturarak ye. Otur, oturarak ye.
<laughs>
Oturarak git oraya otur.
Ya hep böyle yapıyorsun ya.
Ayaklarına gider sonra yemek. Bu lafı hatırlamayıp hep bizde ayakta yiyince ayaklarına gider falan diye.
Evet, evet. Siz de o şekilde yetiştiriyor. Aynı yetiştirme tarzı. Yani ben de babamdan duymuştum bunu çünkü.
Değil değil ben. <laughs> Ay, ya ayakta yemez çünkü etrafa dökülüyor diye laf edenler oluyor falan.
Ha.
Sonra burası bir şekilde halledilir.
<laughs> Anladım. Peki şimdi bu 21 yaşında dediniz.
Evet.
Ne zaman kendi kararlarını verecek yaşa gelir?
Hazır olduğu zaman.
Hazır yani o zaman 40'lı yaşları falan mı bekliyoruz?
Şimdi şöyle düşünün, her yerde bağıra bağıra şunu demiyorlar mı? Yani insan ömrü uzadı efendim, artık ona göre yaşlılara falan şey yapılması, emeklilik yaşı 70 olsun filan. O halde bu 18 yaşında yani artık yetişkinlik yaşının da 30'a 31'e belki 35'e çekilmesi lazım. Yani bugün ne deniyor?
Yükselmesi lazım diyorsunuz.
Mesela diyorlar ki işte genç komedyen diyorlar. Bir bakıyoruz adam 40 yaşında.
<laughs> Evet, haklısınız.
Neden? Kendini yetiştirmiş, bir şeyler kazanmış, o birikimlerini insanlara veriyor. Veya bir genç müzisyen. Kaç yaşındasın çocuğum? 35 yaşındayım amca diyor.
<laughs> Yani üstelik size amca demesi de sizi sinirlendirmiyor.
Neyse ama
Evet ama yani şimdi burada siz böyle bir durumda nasıl davranmalı? Sadece bakış, parmak.
parmağı gösteriyorum yetiyor. Bakın sustu.
Evet, gerçi peki ödül maması falan kullanıyor musunuz? <laughs> Yani çünkü yani sustu ya, hani o susmasının bir karşılığını vermek gerekmiyor mu?
<laughs> Canım ödül maması öyle şey olur mu? Canım o bu çocuk bu şey anlıyor yani laftan anlıyor, durdan anlıyor sonuçta yani önemli olan o.
Durdan sustan anlıyor diyorsun.
Durdan ve geçten anlıyor evet.
<laughs> Anladım. Peki eğitimi ne durumda şu an? Yani okulu bıraktı mı?
Şu an bekleme. Şu an between schools dediğimiz dönemdeyiz.
<laughs> Yani hangi iki school arasında between bekliyor?
<laughs> Yani liseyi bitirdik şimdi üniversite arasında bekliyoruz.
Üniversiteyi bekliyoruz.
Yani bana diyecek ki ben geçen gün bir arkadaşın da mimarlık bürosu vardı. Git dedim orada biraz mimarlık öğren. Yarım saat sonra aradılar. Tamam dediler hani gel al.
Öğrendi bu dediler.
Ya <laughs> öğrendi değil de öyle bir şey yok. Tamam bitirince oynayacağız beraber.
Evet.
Parka gideceğiz. Öğrendi bu dediler falan filan. Yani bütün meslekleri deneyerek daha sonra onun okuluna girmesi çok daha mantıklı bir şey olacaktır.
Bu arada 21 yaşında
Çünkü eğitim de artık ateş pahası oldu. Yani ben o okulda diyelim bir yandan da bir okula girdi.
çok çok maalesef. Bence o yüzden bekliyorsunuz. Siz yeterli parayı toplamaya çalışıyorsunuz.
Ben dedi bu okulu beğenmedim. Hadi bakalım değiştirelim. Şimdi oraya verdiğimiz para yanacak. Öyle olacağına kararını versin.
Yanacak, evet. Haklısınız.
Ondan sonra ne olmak istiyorsa olur ki bu yapay zeka falan da o kadar hızlı gelişiyor ki bazı meslekler pat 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 yok oluveriyorlar arka arkaya.
Yok oluyor anında. Daha geçen sene çıkmış meslek bu sene yok bakıyorsunuz.
Evet, evet,
Bu arada az evvel parka gideceğiz diye bir ödül sundunuz kendisine.
evet.
Hep böyle parka Ha, siz mi parka gitmek istiyorsunuz?
Ödül değil benim isteğim. Hayır hayır benim çok sevdiğim bir şey. <laughs> Evet.
O mu sizi sallıyor?
Hayır yani benim de çok sevdiğim. Çünkü şunu fark ettim yani biz de belli bir yaştan sonra parka uğramıyoruz bile.
Ha.
Çocukluğumuz geçtiği o güzel parklar falan. O yüzden ben bizzat hadi diyorum yürüyün parka gideceğiz.
Ha, siz evet toparlanın aile parka gidiyoruz falan gibi bir olguya giriyorsunuz.
Şeklinde. Ne bileyim o eski güzel Gülhane parkları falan. Elleme o onun
Size bir şey getirdi.
Ya benim
o ablanın o ablanın.
Tamam, o
ama
Onu koy ona.
oynayabilir. Biraz oynasın canım.
beğendin mi? Benim
Tam oyna ama sonra ablaya vereceğiz.
Biraz oynasın.
Ondan sonra.
Kırma ama, olur mu?
Kırmaz canım, siz de yani ettiğiniz yani kulağınız duysun söylediğiniz lafları da.
Hayır ne bileyim şimdi o. Hayır parka götüreceğim dediğiniz zaman bir şey olmuyor da kırma deyince mi problem oluyor?
Evet tamam, yani neyi kıracak çocuk? Orada bakıyor neyi kıracak? Oynayacak işte orada.
Tamam neyse yani öyle doğrusunu söyleyin öyle geçelim o zaman. Kırsın mı yani onu mu istiyorsunuz?
Tamam yani siz sözlerinize dikkat edin, onu şey yapalım.
Hayır kırsın mı?
Pardon, kek molası dediniz. Kek nerede?
Kek mola verdikten sonra yani bu programımıza kek molası vereceğiz biraz sonra.
Tamam, çocuğa pizza söylediniz de o kadarcık pizzayla
Çocuğa değil aslında ekibe söylemiştik, o ekibin pizzasını yiyor. <laughs> Sizin çocuk yani size aslında ayrıca pizza gelecekti.
<laughs> Ama yani
Olsun yesin tabii canım yani çocuk.
yesin yesin yesin. Tamam.
Peki <laughs> parka gideceğiz, ben gideceğim, ben istiyorum dediniz.
Evet.
Parkta en çok nelerle uğraşıyorsunuz mesela minik
Ben koşu yapıyorum.
parkta?
Tabii ki biraz önce bir koşu yapıyorum. Hafif koşu yaparak ısınıyorum. Daha sonra 3 kere kaydıraktan kayıyorum. 2 kere kaydırağa tırmanıyorum ki bu da çok yasaktı.
Ters taraftan tırmanıyorsunuz, evet.
Evet. Birazcık salınca ayakta.
Evet, yine oradan düşmesin.
Yapma çocuğum.
Düşmez değil mi?
O ne o? Tıraş makinesi. Tıraş, bırak tıraş makinesini. Tıraş makinesinin stüdyoda ne iş var?
<laughs> Tıraş oluyor mu? O yaşa geldi ya kendisi.
Oluyor. Şimdi yavaş yavaş gösteriyorum. Yani şimdi jilet nedir onu anlattım geçen akşam. O bitti. Şimdi işte sabun köpüğü nedir, tıraş köpüğü nedir, farkları nelerdir?
Her şeyin ne olduğunu anlatıyor musunuz tek tek?
<laughs> Tabii ben yani teorik eğitimini, her şeyin eğitimini veriyorum.
<laughs> Anladım. Siz teoriyi...
Çünkü biz onları da konuşamıyorduk babalarımızla. Yani o şunu nasıl yapıyorsun baba, bu nasıl oluyor baba filan diyerek.
Evet yani ben jilet nedir'i berberden öğrendim. Yani babam anlatmadı hiçbir zaman.
Evet, evet.
Böyle bir aile olmaz olsun.
Yani bizi berbere atarlardı. Hadi ne yapıyorsan yap derlerdi. Biz korku içerisinde acaba bir şey oluyor.
Aman evladım, yavrum tamam dur.
Dur, o bırak.
Dur bak babanın sakatları al.
Dur, dur, bana yap, gel bana yap gel.
Al onları, al orayı öylece.
<laughs> Tamam tamam, şaka yapıyoruz.
Öylece al onu.
Hadi çocuğum tamam.
Yanları al.
Tamam. Ha, yanları tamam.
Biraz <laughs> evet az daha alıyorduk. Ya belki biraz daha aldı sanki ama neyse. Peki birbirinize böyle şakalaşma bazlı bir takım hareketler, işte el şakası falan bu tarz şeyler çocuk yetiştirmesinde önemli şeyler mi?
Şimdi ben bunları da serbest bıraktım açıkçası. Çok fazla şakayı kaka yapmamak şartıyla. Dolayısıyla
Çünkü fazla serbestlik de bir yerden sonra sağlığa zararlı olabilir.
evet. Evet, ben mesela bugün cuma enseni kapa, şak diye ensene vurma şakasını ilk öğrettiğim şakalardandır. Onu yapıyor ve çok da güzel yapıyor.
Çok iyi bir şaka gerçek. Evet. <laughs> Yok hayır, tamam yok anladım ben.
Gel bak gel. Bugün cuma enseni, cuma değil ama bugün cuma enseni kapa yap bak amcaya, ablaya.
Anladım ben anladım. Tamam anladım evlat, anladım yavrum. Tamam. <laughs> Evet. Peki mesela önümüze gelene bin tekme olur bilmem ne olur.
Daha neyse, çekindi çocuk. Evet.
Bu tarz şeyler yapılıyor diyorsunuz.
Yapılıyor tabii.
O halde size baba oğul başarılı bir hayat diliyoruz. Umarım önümüzdeki ne kadar zaman içerisinde hayatına karar vereceğini bekliyorsunuz. Yani öyle bir süre tahdidiniz, sınırlamanız var mı?
Öyle bir süre koymadım açıkçası. Yani sonuçta 35 yaşında diyecek ki ben kararımı verdim ve şunu şunu şöyle şöyle olacağım. Çünkü bütün meslekleri de o zamana kadar ben öğretmiş olacağım.
Diyelim ki 50 yaşına geldi, hala pizza yiyor ve enseye tokat yapıyor.
Evet. Öyle yani hani çocuğum 25 yaşına geldin artık, hani gidip kendine bir ev mi tutsan, hani bizi yalnız bıraksan mı artık falan gibi şeyler bizde yok.
Yok.
Yani istediği yaşa geldiği sürece odası şeydir ki odası bana ufak dedi.
Gelene kadar evde kalabilir diyorsunuz.
Onu salona onun odası yaptık.
Onun odasında salon yaptık. Öyle bir küçük değişiklik de yaptık. Gerekli.
Gerçekten küçük bir değişiklik olmuş. Sizin hayatınız daha fazla değişmiş gibi duruyor bu değişiklik.
Değişsin, değişsin, değişsin.
Çocuğumuz için feda olsun diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eda ile kek molasına bir mola verelim istiyorum. Ne dersiniz?
Bir mola verelim Eda Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Siz parka gelmez misiniz?
Yani olabilir. Yani nerede, yakın mı? Gelebilirim aslında.
Yakında ne varsa gideriz. Yani
Tamam, olur. Beraber o zaman beraber bir parka gidelim mi?
Olur ama top oynayacağız değil mi Eda Hanım?
Oynarız oynarız.
beatbox yaparsın.
Oley.
Beatbox yap bak Eda abla.
Beatbox biliyor musun beatbox?
Biliyor.
Aa,
Daha yeni, yeni baş. Yani dakika.
evet. Yani buna biliyor denmez ama olsun. Başlangıç.
Basları ver.
Evet. Kek molasına bir mola veriyoruz sevgili izleyiciler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.